Her fırça darbem kendimi hatırlamak içindir. Bu toprakları, renkleri, yüzleri, sesleri, yurdumu hatırlamak için.
Bu ülkenin sanatçıları yalnızca resim yapan, şiir yazan, sahneye çıkan insanlar değildir. Onlar bu toplumun aynasıdır. Bu ülkenin sanatçıları hem hafızamız hem direncimizdir. Biz bu sesi sadece korumakla yetinmeyeceğiz. O sesi çoğaltacağız, dikkate alacağız, birlikte çalışacağız. Bu ses dünyayla buluşacak. Çünkü Kıbrıs Türk halkı yalnızca var olmakla yetinmiyor. Kendi kültürüyle, kendi sesiyle dünyaya da söz söylemek istiyor. O söz biziz. O ses hepimiziz.